Babam bunu kesecek şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu kumbarayı keseceğiz.
Bugün ve bana bilgisayar alacağız.
Halil İbrahim'in kumbarası. Ve buradaki paralarla ne alacağız? Tablet alacağız.
Tablet. Ama klavyeli tablet. Şurada klavye oluyor ya onlardan.
Bakacağız. Başlayalım mı?
Başla. Korkuyorum. Korkuyorum. Bunu çok yaşadım ama korkuyorum.
Korkma.
Oldu. Şimdi patlama oluyor. Olmadı. <laughs> Yavaş yavaş geliyor. Annem de keskin bıçak getirmiş. Şu bıçağa bak.
Bakalım içinde kaç para var? Ben de çok merak ediyorum. Hayır, sen dokunmuyorsun. Sen dokunmuyorsun.
Tamam. Bakmıyorum bile.
Hayır oğlum, ondan değil. Kestiğim için canın acıyabilir.
Ha, anladım. Yani elim batabilir. Elime batabilir ve acıyabilir.
Çektin mi? Oo, Halil İbrahim.
100 TL. 20 dolar.
20 euro.
He yürü.
20 euro da var.
Annemin dayısı vermişti.
Oo. Oo, bayağı varmış.
Ben şu kartları hesaplayacağım, sen demirleri. 20 euro.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları sayacağız. Ne kadar para varsa üzerine de ben de katacağım. Tablet alacağız.
Hı.
Şu anki tabletini de kardeşine vereceksin ama. Tamam mı?
Ben küçük olanım mı?
Evet, bir de almayacaksın.
Büyük olan bozuk da.
Büyük olanı bozuk. Onun yerine bir tane alacağız sana.
Evet. Baba. Bu arada neden sana katıyorsun? Bence yeter bunların hepsi.
Bak şimdi bunları sayacağız. Saydığımızı da tekrardan bu kutuya katacağız ki karışmasın saydığımız diye, tamam mı?
Anladım.
Şimdi sen bak ne yapacağız? Böyle ayıracağız burayı. Sen bana 1 liralıkları önüme hemen çıkaracaksın. Ben de buradan sayıp buraya koyacağım.
Tamam.
Tamam mı? Şuradan 1 liraları bak.
Yalnız burada 50 kuruşluk var.
Tamam bak, sen şimdi buradan 1 liraları böyle önüme çıkaracaksın hep, tamam mı?
Tamam.
Hadi geç şuraya.
Haydi.
Benim yerim burasıydı.
Tamam hadi. Evet Halil İbrahim, başlayalım. Şimdi sen 1 liralıkları önüme yığ.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Çok kolay. Ama paraları almak zor.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Size bir şey sorayım. 100 TL çıktı bile.
Evet.
Bence bu bozuk paralardan efso çıkar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Bir tane daha çıktı oradan.
Yetişemiyorsun bana. 26, 27, 28, 29, 30. Ne oldu? 130.
Etti tona 49.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Oldu 160. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90.
3 tane aynı paradan. Bunu Burada paralar doluyor bu arada.
91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Bir dolu, bir dolu, bir dolu, bir dolu, bir dolu, bir dolu.
Burası oldu 200.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
<laughs>
Oldu 230.
<coughs> 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 40. Neyse onu alırım. 47, 48, 49.
Ben alayım. 50.
Ondan beraber 49, 50.
Ha.
Oldu burası 250. Şimdi 50 kuruşları getir buraya.
Biriler daha var baba.
51.
Bir var.
Tamam getir. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, şöyle 63, şöyle 64, 65, şöyle 66, 67, 68, 268, 69, 268, 269.
Varsa bir tane balon var. Ha, 50 kuruş. 60. 368. Ha doğru.
Şöyle 270, 271, 272, 273,
200, 200 vardı önce. 274.
274. Çok soru sorma, unutmayayım. 275, 276, 277, 278, 279, şöyle 280, 281, 282, 283.
Burada 50 kuruşlar uçuyor.
Onları da getir. 283 getir. 284, 285, şöyle 286, şöyle 286, şöyle 287, 25 kuruşluklara getir.
Başka yok. 25. Bayağı zor olacak.
287, şöyle 288, 288, 289, 289, 290.
Zor dedim de kolay olacakmış gibi.
Burası 290. <clears throat> Şimdi bunu böyle ayıralım. 290. Bunu ben halledeyim Halil İbrahim.
Tamam.
Tamam.
Ben bakayım o zaman.
290. Tamam. 291. Şöyle yapalım. 292. Şöyle.
Şurada da var. Şurada.
293. 293, 294. Şöyle 295, 295, 295, şöyle 296, 296. Paraların hep böyle yüzünü çevir bana. Hadi. 296 dedik. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Burada da var baba.
297.
10 kuruşluk.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
25 kuruş. 25 kuruş.
298 tamam. 298. 298. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 299. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 300.
Bayağı fazla çıktı yalnız.
300.
Bence bayağı fazla para çıkacak.
1, 2, 3, şöyle 4, 5, 6, 7 buçuk. 300 lira 75 kuruş. Demir paramız var. Ne kadarmış? Unutma. 300 lira 75 kuruş.
300 lira 70 kuruş. Not edelim.
Senin beynin not. Unutmayacaksın.
300 lira 70 kuruş.
75 kuruş.
75.
Şimdi kağıt paralara geçelim. 50, 70, 90, 100.
Baba kaydetsek. O ben yapacağım bu işi.
Bir dakika.
Ben çok severim böyle.
100. <laughs> Şöyle şey yapalım. 120, 140, 160,
300 lira 75. 300 lira 75 kuruş.
170. Gel Halil İbrahim.
300 lira 75 kuruş.
180, 190, 200, 220.
300 lira 75.
Şöyle yapalım. 220. Ver onu da bana. Bundan beraber 220, 230, şöyle 240, 250, 260, şöyle 270, 280. <laughs> Demir para ne kadardı? 300 lira 75 kuruş.
300 lira 75 kuruş.
Artı 280 daha ne yapar? 300, 280 daha ne yapar?
Ne bileyim ben.
Hesapla.
Kart lazım. Nasıl yazayım?
Kağıtsız hesapla.
Beğenime yazayım.
<laughs> 580 lira.
500 ne diyor? Annem 500 diyor.
<laughs> 580 lira 75 kuruş. Artı 20 euro var. Bu da ortalama 140 lira. 580 ne yapar? 680, 720 lira 75 kuruş.
Bu üstüne katmana gerek yok ki. Bunların hepsi bir tablet eder.
Var. <laughs> Biz ne yapacağız? Yine üzerine katacağız. Çok güzel bir tablet alacağız. Tamam mı? Hem de senin istediğin büyük ekrandan.
Yes. Şu tablet gibi.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, gel bakayım.
Bu tablet gibi.
Bu tablet gibi büyük ama bu tabi kırdın maalesef. Paramparça oldu. Bu tablet artık çalışmıyor.
Ekran var, ses var, görüntü yok.
Gel. Gel. Gel bakayım.
Baba sipariş verelim.
<laughs> Şimdilik bu videoyu burada bitirelim. Bundan sonraki videoda aldığımız tabletin videosu olsun. Kutu açılışı yapalım, tamam mı?
Tamam. Şunları sayacağım.
Tamam, sen şimdi videodan sonra sayarsın.
Saymak istiyorum. Tamam.
Şimdi buraya bırakalım. Ne yapalım? Görüşmek üzere.
Video beğendiyseniz kanala abone olun.
Videoyu lütfen beğenin diyeceksin. Bak öyle değil.
Ve
Lütfen videomuzu beğenin. Yorum yapın.
arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı
Paylaşın. Ve kanalımıza abone olun.
ve kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle, hoşça kalın ve bay bay.
Görüşmek üzere.